Uzmanlar elektromanyetik bir darbe saldırısından bahsederken aslında modern toplumun, bugün yaşadığımız yüzyılın, 21. yüzyılın finalinden bahsediyorlar bizlere. Onu modelliyorlar. Aslında bugün daha çok genç bir çağdayız. Yani modern topluma dönüp baktığımızda 19. yüzyılda ortaya çıktı. Ve bugün 21. yüzyıldayız. Geçmişe dönüp bakıyorum da insanlar gerçekten büyük zorluklar atlatmışlar ve biz de bu yeni dünya içerisinde medeniyetin bize getirmiş olduğu bu saçma rahatlıkla birlikte özümüzü unuttuk, doğayı unuttuk. Aslında bizi toplumun çöküşünden kurtaracak şey atalarımızın öğretileri. İlkel bir bilgelik diyebilirim. Bugün bu video içerisinde aslında o ilkel bilgeliğe nasıl gidebileceğimizi, bizi hangi olayın götüreceğini anlatmak istedim. O yüzden sevgili dostlar, keyifli izlemeler. Şunu eklemeyi unuttum. Hepimiz güzel tweet atıyoruz. Sosyal medyada çok güzel paylaşımlar yapıyoruz ama bir patatesi toprağa ekip nasıl büyüteceğimizi bilmiyoruz. Belki bir gün öğreniriz ya da doğanın kıymetini belki bir gün biliriz. Yanan her ormanla birlikte, katledilen her ağaçla birlikte aslında görüyoruz doğanın ne kadar gerekli olduğunu. Neyse, kuraklıkla alakalı çok yakında zaten bir video hazırlayacağım. Bir kabus senaryosu. Elektromanyetik darbe saldırısı. Elektromanyetik darbe etkili bir bombanın etkisini kısaca özetleyecek olursak, düştüğü alanda cep telefonundan uçağa, evinizde ve şehirde olan tüm elektronik cihazları ve sistemleri bozacaktır. Saldırının büyüklüğüne göre kısmi veya tüm ülke çapında elektrik şebekeleri çöker. Tüm elektronik cihazlar bozulur veya elektrik olmadığı için kullanılamaz hale gelir. Böyle bir durumda hasar gören sistemleri tamir etmek aylar, hatta yıllar sürebilir. Ekonominin alacağı darbe nispetinde para değersizleşir. Tedarik zincirlerinin çökmesiyle süpermarket rafları boşalır. Büyük tesislerde bulunan hayvanlar telef olmaya başlar. Hastanelerde solunum, MR cihazları gibi elektriğe bağlı olan cihazlar kullanılamaz hale gelir. Buzdolapları çalışmadığı için ısı hassasiyeti olan ilaçlar bozulmaya başlar. İnsanlar bir iki gün içerisinde durumun farkına vardıklarında sokaklar karışacaktır. Yağmalar, silahlı örgütler, sokakta yakılan iş yerleri, yağmalanan dükkanlar falan diyebiliriz buna. Tabii ki herkesin bir yaşam mücadelesi var ve böyle bir medeniyet çöküşünde, modern dünyanın çöküşünde hayatta kalma yarışı o filmlerde gördüğümüzden daha vahşi ve daha sert gerçekçi olacaktır. En azından bunu düşünüyorum ben. İsyan ve yağmaya hazırlıklı olun. Suç işleme, soygun ve evlerin istila edilmesi durumu yaşanacaktır. Kendinizi ve evinizi savunmaya hazırlıklı olun.
Bu durumun nihayetinde illaki hükümet OHAL ilan edecektir. Çünkü sokakta büyük bir kargaşa var. İnsanlar birbirini yağmalamaya, gasp etmeye, öldürmeye başlıyor ve hükümet de buna önlem olarak OHAL ilan ediyor. Araç kullanma yasağı gibi bir takım anayasal haklarınız kısıtlanabilir. Toplu taşıma ve şehirler arası yolculuk imkanları ki bunlar çalışıyorsa kısıtlanacaktır. Dışarı çıkma yasağı ilan edilebilir. Peki uzun süre elektrik kesintisi için ne yapacağız dediğinizi duyar gibiyim aslında sevgili dostlar. O yüzden şimdi onu anlatmak istiyorum. Bu büyüklükte bir soruna maruz kalınması durumunda devletten beklenecek yardımlar aksayabilir. Elektrikle çalışan tüm cihazların artık çalışmadığını varsayarsak, temiz su ve yiyecek bulamama en büyük sorun haline gelecektir. Aslında böyle bir durumda bizi hayatta neler tutacaktır? Bunu bugünden planlamamız gerekiyor. Her duruma karşı bir planımız olması gerekiyor. Zaten şu anda kartlar sekmesinde de plan videom çıkmıştır. Onu da izlerseniz beni mutlu edersiniz. Bu arada bu video ile alakalı, yani şu an anlattıklarımla alakalı yorumlarınızı da merak ediyorum. Sizlerin de bu tür durumlara karşı planları var mı? Şebekelere su pompalayan sistemler çalışmadığı için muhtemelen musluğunuzdan su akmayacaktır ya da kirli su akacaktır. Su, yiyecek ve hijyen malzemeleri kıtlığına karşı tedbirinizi almalısınız. Acil ve afet durumları için almanız gereken tedbirlerle alakalı birçok video yaptım. Hepsi kanalda mevcut. Fakat bunları topladığım geniş kapsamlı bir videoyu yakında yükleyeceğim. Elektronik sistemlerle donatılmış arabanız çalışmayabilir. Benzin kıtlığı yaşanacaktır. Benzin pompalarının çalışmayacağını da varsayarsak yürümeye ya da varsa bisiklete binmeye hazırlıklı olmalıyız. Böyle bir durumda otoyolların yolda kalmış arabalarla dolu olacağını unutmayın. Şehirde yaşıyorsanız kırsalda gidebileceğiniz en az 2 güvenli yer belirleyin. Doğaya çıkın, kampa gidin, cep telefonu ve elektriğin olmadığı yerlerde becerilerinizi mutlaka geliştirin. Dünyada bunun bir örneği var mı? Yani EMP bombasının yok ama tabii elektrik kesintilerinin bir örneği var. Carrington olayı var. Olayın detaylarını pek olarak gerçekten bilmiyorum pek. Dönüp bakıyorum zaten 1800'lü yıllarda yaşanmış. Ya önce de iki tane videoda anlatmıştım zaten bunu. Onları da kartlar sekmesinde veya açıklamada link olarak bulabilirsiniz. İzlersiniz onları da. 2015'te Türkiye olarak böyle bir şey yaşadık. Bir siber saldırı sonucunda ülkenin neredeyse tamamı elektriksiz kalmıştı. Hürriyet'in haberini bulursam zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Bulamazsam beni görüyorsunuz. 9 Nisan 2016 idi galiba ya da 9 Nisan 2014'te 24 milyonlu Yemen'de elektrik şebekelerine terörist bir saldırı oldu. Ve ülkenin neredeyse tamamı çok uzun bir süre elektriksiz kaldı. Tabii ölenler, yağmalar, kolay cinayetler, çok fazla şey yaşandı sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Video ile alakalı görüş ve önerileriniz, yani kanalla alakalı da olur. Benim için gerçekten önemli çünkü videolar ön plana çıkıyor. Ben böylece daha güzel içerikler üretebiliyorum. Daha şevkli yapıyorum bu işi.
Bana destek vermek istiyorsanız kanalıma abone olup, yani videoyu paylaşabildiğiniz yerlerde paylaşıp, yorum yapıp abone olabilirsiniz. Telegram ve Discord gruplarım da var. Gelirseniz orada yeni hazırlıkçılar bulabilirsiniz. Maddi anlamda eğer bir destek olmak istiyorsanız zaten katıl butonu ve süper teşekkür ve süper yorum var. Oralara da sizleri beklerim sevgili dostlar. Vakit daha fazla geç olmadan artık biz videoyu kapatalım. Bir sonraki videoya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Unutmayın ki, ne diyorduk unutmayın ki, ihtimal ihtimaldir. Saat 0:51. Evde çekmek istemedik, o yüzden dışarı çıktık bugün. Neden dışarıda çektiğimize dair ikimizin de herhangi bir fikri yok bu videoyu. Evde de çekilebilirdi. Fazla aksiyona girdik. Biraz fazla gaza geldim galiba. Yani bu saatte burada ne aradığımıza dair hiçbir fikrimiz yok. Açıkça sormak, söylemek gerekirse. Neyse, zaten siz videonun devamında video konusunun ne olduğunu göreceksiniz. Umarım hoşunuza gider. 6 metre kablo ile birlikte 2 ışık, bir kamera, bir tripod, bir kamp sandalyesini yeniliyoruz galiba. Neyse. Hadi videoya geçelim. Bu da zaten mikrofonu test videosuydu. Uzmanlar bir bir dakika şöyle alalım. Uzmanlar bir elektromanyetik darbenin etkisinden bahsederken aslında bize 21. yüzyılın sonlarından aslında medeniyetin çöküşünden bahsediyorlar. O araba oradan gelmese de çok daha güzel olacaktı ama ne yapalım, geldi. Kayıttan çık. Abi 4